Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler dileyerek bugünkü videomuza başlıyoruz değerli arkadaşlar. Sayın anne, baba, veliler, gençler. Bu akşamki konumuz yine çocukların yetiştirilmesiyle ilgili olacak. Daha önceki videomuzda da konuşmuştuk. Çocuklarımızı teknolojiden, teknoloji bağımlılığından uzak tutmamız gerekiyor. Bu olmazsa olmazımız. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. İyi de hocam, teknolojiyi herkes kullanıyor. Teknolojiden uzak mı kalalım, biz kullanmayalım mı diye düşünebilirsiniz. Bu düşüncelerinizde haklısınız ama şöyle bir örnek vereyim ben bu konuya. Şimdi hepimizin evinde, mutfağında bıçak var. Bıçak olmayan ev var mı? Yok. Çünkü mutfakta, ev işlerinde, yemek konusunda en büyük yardımcımız bıçak. Bıçağı yemek yapmak için kullanırsak, patates, soğan için soymak için kullandığımızda, sebzeleri, eti doğramak için kullandığımızda müthiş bir alet. Basit ama çok kullanışlı. Olmazsa olmazımız. Ama bıçak aynı zamanda evde bir silah, bir katil olma potansiyeline sahip mi? Sahip. Bu neyle ilgili? Bizim kullanma niyetimizle ilgili bir şey. Bizim niyetimiz hangi yönde kullanmak? Allah korusun niyetimiz başka yönde olursa, hani birini öldürmeye kastettiğimiz zaman bıçak bir silaha ne yapabiliyor? Dönüşebiliyor. Teknoloji de aynı şekilde bir silaha dönüşme potansiyeli var. Nasıl dönüşüyor? Bilinçsiz kullanıldığında sosyal medya ve benzeri birçok elektronik ya da bilişsel açıdan düşündüğümüzde teknoloji, iletişim, bunların hepsi içinde baktığımız zaman tamam, insanların işini kolaylaştıran birçok yanı var. Büyük bir nimet. Ama amacının dışında kullanıldığı zaman da çok tehlikeli bir araca ne yapabiliyor? Dönüşebiliyor. Teknoloji bizim için bir araç ama maalesef çocuklarımız için bir amaç haline dönüşüyor. Hatta yetişkinler için de bu böyle. Saatlerce kafasını telefondan kaldırmayan, tabletten kaldırmayan insanları görüyoruz. Sokakta yürürken gençlerin elinde telefon, insanlar burnunun ucunu görmüyor yürürken. Ve böyle kazalar da yaşanıyor. Bazen televizyonlara, medyada ne yapıyor? Yansıyor.
Mesela bunları bilinçli kullanmak, yerinde kullanmak, mümkün olduğunca da az kullanmak. Özellikle sosyal medya mecrası çocuklar için büyük bir tehlike arz ediyor. Çocuklar aradığı her şeyi orada buluyorlar, iyisiyle kötüsüyle. Daha çok olumsuz şeyleri orada bulabiliyorlar. Şiddet içerikli videolar, cinsel içerikli paylaşımlar, aklınıza ne gelirse. Ve çocukların ruh sağlığı bozuluyor. Çocuklar çok küçük yaşta ergen oluyorlar, ergenliğe kavuşuyorlar. Bunun sebebi aşırı uyarıcı olması. Biz bunları eğitim hayatımızda yaşadık, çocuklarımızda gördük. Yani afaki şeyler değil söylediklerimiz. Örneğin daha 5. 6. sınıftaki çocuk Instagram'da birden fazla hesap açıyor. Instagram üzerinden arkadaşlarıyla iletişime giriyorlar. Kendilerinden büyüklerle iletişime giriyorlar. Karşısındakinin kim olduğunu bilmiyor. İşte fotoğraflar paylaşılıyor. Bir sürü içerik paylaşılıyor. Yani biz 5. sınıftaki bir öğrencinin, kız öğrencinin bazen konuştuklarına veya yazdıklarına bakıyoruz. Bir öğrencimizin günlüğü elimize geçmişti. Hani inceledik, baktık. Şok olursunuz arkadaşlar yani. Biz o yaşlarda böyle bir cümle kurma, böyle bir düşünce içerisinde olmamız mümkün değildi. Ki iyi ki de olmamış. Her şeyin bir yaşı ve zamanı var. Her şey yaşında ve zamanında yaşanmalı. Ama 5. sınıfta, daha 11 yaşında, 10 yaşında, yani 10 yaşında demeyelim ama 11-12 yaşında bir çocuk o kadar çok anormal düşünceler içerisinde ki şaşırmamak elde değil. Yani tehlike bu açıdan çok büyük. Benim oğlum, benim kızım yapmaz demeyelim. Çocuk çocuktur. Çünkü çok etkileyici bir ortam. Renk var, ses var, görüntü var. Yani algıları, alıcıları o kadar çok etkiliyor ki. O yüzden çocuklar bunlardan inanılmaz etkileniyor. İşte daha 3-5 gün önce biz haberlerde hepimiz gördük, duymuşuzdur. Bir çocuk seyrettiği videolardan şundan bundan etkileniyor, sokağa çıkıyor. Genç, 17-18 yaşında, önüne gelene bıçak sallıyor. Yani ciddi şekilde de 5-6 kişi yaralıyor ve daha öncesinde de bunu arkadaşıyla bir şekilde paylaşıyor. İşte buradaki videodaki şeyleri dışarıda da yapmak istiyorum diye.
Bu çok korkunç bir şey. İnanılmaz derecede ürkütücü, endişe verici bir durum. Sayın anne ve babalar, bu durumdan endişe edin. Korkun. Şöyle söyleyeyim. Bu çocuklarla biz birlikte yaşıyoruz. Bu toplum birlikte yaşıyor. İşte sokaklara bakın. Bu çocuklar büyüyor. Şiddetle büyüyorlar. Şiddet ögeleriyle büyüyorlar. Kanıksıyorlar. Alışıyorlar. Oyun da olsa alışıyorlar şiddete. Ve sokakta bazen dikkat edin işte. Bir anda insanlar kavgaya tutuşuyor, gençler. Yani 4-5 kişi bir kişiyi öldüresiye dövüyor. Yani eskiden kavga, biz de okul çağımızda kavga ettiklerimiz olmuştur ama onun da bir raconu vardı. Öyle 5 kişi bir kişiyi dövmezdi. Bu açıdan dikkatli olalım. Dedik ya işte çocuğa hayır demesini bilelim. Her istediklerini yerine getirmeyelim. Her istediklerini yapmayalım. Olması gerekeni olması gereken zamanda yapalım. Çocuk şunu bilsin ki istediği her şeyin olmayacağını, istediği her şeyin her an gerçekleşmeyeceğini bilmeli. Aksi halde bu her istediğini elde etmeye başlayan bir çocuk, anne baba tarafından hiç hayır denmeyen çocuk doyumsuz olacaktır. Her şeyi çok çabuk tüketecektir. Küçük şeylere mutlu olmayacaktır. Sürekli bir şeyler isteyecektir. Sürekli bir şeyler talep edecektir. Yapılmadığında, olmadığında mızmızlanacaktır, ağlayacaktır, işte etrafı kırıp dökecektir, isyan edecektir. Ki böyle 11-12 yaşında, 13 yaşında, 14 yaşında çocuklar artık bu yola başvuruyorlar. Çünkü hayır denilmesinden hoşlanmıyorlar, alışmamışlar. Anne baba her istediğini yapmış. İşte pardon, ben işte gençliğimde şunu yapamadım. Ben çocukken bunları görmedim. Ben alamadım. Ben okuyamadım. Ben yazamadım. İyi de şimdi sen çocuğuna her istediğini yaparak iyilik mi yapıyorsun? Yapmıyorsun. Kötülük yapıyorsun o çocuğa. Ve bir ömür boyu onun sıkıntısını o çocuk yaşayacak. Arkadaşlarıyla yaşayacak. Evlendiğinde yaşayacak. Çalıştığı iş yerinde yaşayacak. Yani çalışırsa tabii bir de o var. Hani Her zaman anne baba bu çocuğun, bu gencin yanında ne yapamayacak? Olamayacak. Çocuklarımıza hayat mücadelesini öğretmeliyiz. Doğruyu yanlışı yaşayarak öğretmeliyiz ama sürekli nasihatle, dilden söylemeyle olmaz. Çocuğun önünde habire yalan söylüyorsak, çocuk bunu duyuyor, görüyorsa o da yalan söyleyecektir. Aile içerisinde şiddet varsa küfür, kavga, dövüş, fiziksel şiddet, çocuk o şiddeti gördüğü zaman onunla büyüyecek. Kendisi de o yola başvuracak. O yüzden her ne kadar teknoloji evet hayatımıza girdi, hayatımızın büyük bir bölümünü, zamanını alıyor. Orada bir gerçek ama anne baba olarak biz bunları önleyebiliriz. Elimizden geldiğince bu konulara, bu kurallara dikkat edelim. Ama çocuklara telefonu bırak, bilgisayarı bırak, oyunu bırak derken kendimiz bir köşede, anne köşede, baba bir köşede, biz telefonun içine gömülürsek çocuklar için de yapacak bir şey yok. Çünkü yetişkinler de bu konuda telefona, işte Facebook'muş, TikTok'muş, şuymuş, buymuş, acayip bir şekilde bağımlı olmaya başlamışlar. Başladılar. Yani ben bakıyorum 65 yaşında bir kadıncağız telefonu almış eline, kafasını kaldırmıyor telefondan. Yani bu da büyük bir sıkıntı. Çocuklara ne diyeceğiz? Çocuk sussun diye elindeki telefonu verirsen, çocuğu susturursan, çocuk onu sürekli isteyecektir. Bu çok tehlikeli bir bağımlılık olma yolunda. Yani uyuşturucu bağımlılığı, alkol bağımlılığı, sigara bağımlılığı ne kadar kötüyse, tehlikeliyse bu sosyal medya ve teknoloji bağımlılığı bir o kadar kötü. Değerli dinleyicilerimiz, bugün böyle bir konuyu işledik sizinle. Akşam vakti şöyle dışarıda, doğal ortamda böyle olsun istedik. Ben videoları çekerken çok fazla böyle hani efektine, şununa bununa pek bakmıyorum. Çok da anlamıyorum. Yani içeriğin önemli olduğunu düşünüyorum. Yine de videolarımızı seyrettiğinizde içeriğine daha çok dikkat edin. Dışı da giderek güzelleşir. Şekil olarak da güzelleşir. Evet, nicelik önemlidir ama nitelik daha önemli. İnşallah sizler de iyi bir çocuk yetiştirirsiniz. Yetiştirmeliyiz. Buna ihtiyacımız var. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola.